Dün pek müsait değildim, cevaplayamadım, kusura bakma.
Estağfurullah.
Sen ne yaptın, bulabildin mi bir şeyler? Zeynep'in okulu falan.
Maalesef. Hiçbir okulda kaydı yokmuş. Sanırım durum sandığımızdan da ciddi Mahir. Sanem Zeynep'e ulaşmaman için çocuğun eğitimini bile tehlikeye atmaya göze almış baksana.
Anladım, sağ ol İlker.
Bence vazgeç artık.
Vazgeçeyim, öyle mi? Zeynep'ten vazgeçeyim. Kızımdan. Vazgeçmeyeceğim İlker. Vazgeçmeyeceğim. Ne pahasına olursa olsun. Ucunda ölüm olsa bile vazgeçmeyeceğim.
Silahlar çekildi diye yazmışlar.
Bitmez bunların serserilikleri. Okula değil, tecrite göndersinler bunları.
Bu seferki en beteri diyorlar. Resmen birbirlerini öldürmeye yeltenmişler.
Her şeyden nasıl haberleri oluyor?
Sosyal medya sağ olsun.
Nasıl? Hepsini internetten mi öğreniyorlar?
Artık herkesin en az bir tane hesabı var.
Vallahi benim dersimde çıt çıkmıyor. Yani yanlış anlamayın. Kendimi övmek için söylemiyorum ama.
Malik Bey'in bile mi?
Hem Twitter hem Facebook var.
Kendimi taş devrinden yanlışlıkla ışınlanmış gibi hissettim. <laughs>
Aslında başlarda ben de meraktan girdim. Daha sonra yıllardır görmediğim çocukluk arkadaşlarım falan bulunca keyifli olmaya başladı.
Bir dakika. Adres falan da çıkıyor mu?
Tabii yani o an ne yediğini bile öğrenebilirsiniz. Yeter ki paylaşsın.
Zeynep. Kızım. Arkadaşlar, yaklaşık yarım saat sonra hepinizi dünden sonra yarından önce adlı oyunumuza bekliyorum. Öpüldünüz.
Buldum seni kızım. Yürü, yürü, yürü. Biraz daha hızlı gidemez miyiz?
Hocam görüyorsun trafiği. Ben ne yapabilirim?
Yok mu başka güzergah, yok mu?
Başka yol yok, bekleyeceğiz.
Ben ineyim burada. Al şunu. Tamam, üstü kalsın.
Bir sözcük kocaman bir aşkı, iki hayatı, bütün yaşanmışlıkları hiçliğin elinden kurtarabilir. Hayat söylediklerimizden fazlası sustuklarımızdan eksiği değildir. Anın değerini bilenlerin eseridir. Öyleyse anı yaşamaktan fazlası değilsin hayat. Carpe diem.
Çıkarken ellerim titriyordu. Repliğe bir başladım, küt kesildi.
Ben de çok heyecanlıydım. Heyecandan ölüyordum ya. Süper değil miydik?
Çok güzeldik. Sizinkiler geldi mi peki?
<laughs> Ön koltuktalardı.
Zeynep, annen gelmedi mi?
Ya işi çıkmıştır onun yine. <laughs> Boş ver.
Beyefendi. Pardon. Bir dakika. Affedersiniz. Affedersiniz. Pardon.
Beyefendi nereye?
Ee, kızım içeride, onu göreceğim.
Oyun bitti. İçeri girmek yasak. Kızınızı çıkışta bekleyin.
Kızım içeride.
Lütfen zorluk çıkarmayın. Bak beyefendi.
Pardon. Bir dakika.
Zeynep.
Zeynep!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.